Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyorum arkadaşlar. Ee, başlayalım. Ee, hemen şöyle yapalım. Tamam. Ee, başlıyoruz arkadaşlar oyuna. Bu arada arkadaşlar ilk defa P C'den e, P U B G Mobile oynuyorum. İnşallah erken eşleşir. Çünkü e, Yusuf'la beraber oynuyorduk. Yani arkadaşım Yusuf'la. E, bir açılmamıştı iki dakikada falan. O yüzden e, inşallah açıldığında açılır zaten. İnşallah kasmaz, donmaz. Bir kere yani genellikle kasıyor ilk başlarda, sonra çok güzel oluyor. <laughs> Eee böyle yani. Bu da geç açılıyor ya. Burada e, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, like atmayı, abone olmayı, bir de yorum yapmayı unutmayın. Hadi çabuk açalım. Evet açıldı inşallah. Biraz kasıyor ilk başlarda, sonra geri düzeliyor dedim. Dediğim gibi. Ee, tamam ya, öf, millet de böyle açıyor. Ha, tamam. Ben seni mi takip ediyorum? Tamam. Takip edelim bakalım seni. Baram baram. Ee, işaretlemiş mi yere? İşaretlememiş. Bir, bir, bir daha bakayım. Hayır, işaretlememiş. Ee, daha önce de mobilden oynuyordum P U B G'yi. Oho, senin ineceğin yok herhalde. Nereye inelim? Ben atlarım şuraya. <laughs> Yani e, yarın da Zula videosu gelecek Yusuf'la beraber. İşte yarın de, yarın demişim. E, pazartesi. E, yarın da ben Roblox videosu atacağım. Tabii atabilirsem.
Oo, millet de iniyor oraya. Ben buraya ineceğim. <laughs> Çünkü iki kişiler. Oraya bir kişi daha indi. Oho, adam inmez dedik. Mis bir sürü adam indi. İş ilk olarak ben almalıyım yoksa silah, silah ilk olarak ben almalıyım. Çünkü yoksa almazsak Tahtalıköy'ü boylarız. Bir zaman dakika bir gol bir. Yani. Yuh. Nereden sıkıyorsun? Gel gel. Öleceğiz herhalde. Hadi. Gel. Öleceksek ölelim. Uğraşma yani bize. Korkuyorum. Uf. Bir el oynayacağım. Ee, iki tane iki, iki, iki tane iki katlı ev var. Konuşamadım. Evet. Ha. Şey sandım. M dört sandım. Aa, çekeyim biraz. Ee, E <laughs> yani yukarı katı yok muydu? Yoksa ben mi görmüyorum yani? Şu, şurada. Evet. Ev. Aa, A K M.
Kapalım A K M'mizi. Acaba Bizon'la mı değiş... Ya ben Bizon seviyorum ya. Bizon değiştirmeyeceğim. Bizon, Bizon'un yerine U M P mi alsam diye düşündüm. Yani ya U M P alacağım ya. Çünkü mermisi çok fazla. İyi ya, otuz üç kişi ölmüş. Ama eh, tamam. Tam çanta bulalım diyecektim de varmış çantam. Fark etmedim. Ee, hmm, hep haritaya bakıyorum ben. Haritaya bakmak önemli. Bir ev yok mu, ev kasaba falan? Neyse tamam. E, şu an iyiyiz de çantamız küçük. O dışı... E, konuşamadım be. Sesim değişti. Onun dışında bir sıkıntımız yok yani. Hmm. Öldü o. Yeah, ev bulduk. Oyundan çıktı. Zaten ölmüşüm aman dedi. Fişek var. Bu arada sesim az geliyor olabilir. Kusura bakmayın ondan dolayı. Yani bu kulaklığı almasaydım daha kötü geliyordu yani, öyle söyleyeyim. Ama ekipmanları arttıracağım. Yani ekipmanları çıkamadım. E. Ya U M P alacağım ya, bilmiyorum. Ama altı daha iyi normalde de. Normalde öyle de. Ayak sesim var. Hayır. No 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 no. Şşş, sakin sakin sakin. Nereden sıkıyorsun? Nereden sıkıyorsun? Ha. Ödüm koptu. Evet, bakıyoruz.
Şunu içelim bir. Ödümü kopardın. Ya bence şuradan devam edelim. Şu lak diye ölmem inşallah. İlk on beşe girmeyi hedefliyorum. İlk on beşe giremezsem bir el daha arayacağım. Sanki bir ses var ya. Neyse. Hmm. Umarım sesim geliyordur ya. Ew, ew, ew. Ben niye A K M'ni almıyorsam? A K M'nin mermisi az diye almıyorum. O kadar da az değil de. Bilmiyorum, şunun fazla ya, çok fazla ya, o yüzden bana az geliyor. Ya şimdi güzel bir yerdeyiz de şu loot'lara da bakmak istiyorum. Yani alan olarak. Güvenli alanda güzel bir yerdeyiz. Orada bir şeyim görüyorum ben. Orada bir yapım var. Ben çok az drop açtım bunda. Drop mu? Yani drop da adı. Çok az drop açtım. Bilmiyorum ya, şansıma düşmüyordu. Evet. Kulübe. Kulübe. Bakalım. O tamam, güzel. Şimdi iyi oldu. İkinci seviye çanta bulduk. Şimdi şuradan mı devam edeyim, buradan mı devam edeyim? Burama, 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 burama. Bence çantayı da bulduğumuza göre buradan devam edelim. Ama ikinci seviye kask bulmamız gerek. Veya ikinci seviye veya üstü kask bulmamız gerek. Üçüncü seviye normal loot yerlerinden çıkmıyor. Yani şey çıkıyor da çok nadir çıkıyor. Öyle biliyorum yani. <clears throat> İk, e, şeyde kesin çıkıyor ama herhalde dropta. O ne ya? <laughs> Drop düştü ama bundan yaklaşık on beş milyon kilometre uzakta. Hmm.
Şu an gerildim ya. Yani Fortnite'da da geriliyor. Arkadaşım gerilmişti. Ne alakası neden söylediysem bunu. Ben geriliyorum yani şu an. Korkuyorum demeyeyim de geriliyorum. Böyle sessiz falan hiçbir şey yok ya. Bir tane adam çıksa korkacağım yani. Buraya önceki oyunda da gitmiştim herhalde. Neyse devam edelim. Hmm. Bım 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 bım. Daram ba daram. Burada bir tane lamba var. Göstereyim. Yani uçak sesi geliyor, uçak. Aşağıdan bir şey çıkmıyor. O yüzden yukarıya bakalım. Molotov. Molotov güzel. Molotov. yirmi dokuz kişi kaldı. Hedefim ilk on beşe girmek. İnşallah girerim. Çünkü kardeşim gelecek. Kardeşim burayı bilgisayar oynamayı çok seviyor. O yüzden. Yani kapatabilirim yani şimdi. Ama devam edebilirim. Bilmiyorum, duruma bağlı. Evet. Arbalet. Ha, aynen arbalet. Hop bom hop bom. Bayağı gitmişiz ya. Bım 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 bım. Bım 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 bım. Şu kayaların gölgelerini hep adam sanıyorum. yirmi beş kişi kalmış. Çünkü hala iki kişimiz var. On beş lazım bize. Evet, maşallah var. Bir şey söyleyeceğim de bence burada adam var. İçim öyle doğdu. Kapısı açılmış bak, adam girmiş demek ki buraya. Hatta içinde bile olabilir. Hmm.
Evet. Devam ediyoruz. Şunu alayım. Motosiklet almayacağım. Çünkü ses yapıyor. Ses yapınca ne oluyor? Adamlar geliyor. Adamlar görünce ne oluyor? Ölüyorum. O yüzden şuraya bağırı girdi ya. Ee, yorumlara yazın. Zula'da Battle Royale mi oynayayım yoksa ölüm maçı falan mı oynayayım? Siz seçin. E. O ne lan? Çalıdır muhtemelen de. Kayaymış. Kayanın bölgesi. Bak diyorum da adam sanıyorum işte onları. Of! Çok sıkıldım. Bir yandan da geriliyorum. Yanlış hangi? Ben kullanmıyorum. otuz saniye. otuz saniye. Baram bara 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 bara. Hmm. <coughs> Mini. Neyse ben bunu çok seviyorum. U M P ben çok seviyorum ya. İyi kullandığından falan olabilir. Ben U M P gerçekten iyi kullanıyorum çünkü. Ben buraya geldim mi? Muhtemelen gelmedim. Ama öyle bir şey oluştu. <laughs> Lan hiç adam yok. Hayır. Hep ben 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 dur tap tap hemen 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 yanlış şeye bastım. Acil. Aceleden dolayı buradan kullanıyorum. Oradan kullanabileceğim mi? <laughs> Öleceğim muhtemelen. Ama ölmemeye çalışacağım. Gelme. Git. Ne olur git. Gelme. Öldüm be. Yuh be. Neyse. Öldüm. Neyse arkadaşlar, daha fazla e, P U B G videolarının gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı bir de yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.